Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Bünyamin Bağcı Anadolu'dan Manzaralar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kelle etinin nasıl hazırlandığını, söğüç haline getirildiğini ustamızdan öğrenelim bakalım. Ustam kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Şimdi bu kelle etini nasıl yapıyorsunuz? Bu kelleyi lezzetli hale nasıl getiriyorsunuz? Onu bize bir açıklar mısınız?
Şimdi bu bildiğimiz kurbandan kalan dana, büyük dana kelle. Bunu kendin kazanda gördün. 6 saat kaynattım. Kaynattıktan sonra bu kemiğinden ayrılıyor bak. Bu mesela diliydi. Dilinin zarını şey yapıyorsun, çok et çıkıyor bak.
Evet.
Dili. Ondan sonra bunu söğüş haline getireceğiz. Şimdi sıcak biraz. Soğuduğu zaman doğrayacağız dilim dilim.
Evet.
İster yufka ekmeğin araya, istersen bu normal ekmeğe maydanoz, soğan, domates, tuz, kimyon, karabiber, pul biber.
Evet.
Müthiş bir lezzeti var bunun. Ama bunu çoğu bilmez.
İnşallah.
Halbuki etin en güzel yeri burası dananın.
Evet arkadaşlar, şu an ustamız işin püf noktalarını anlattı. Gördüğünüz gibi bu dana kellesi kazanda tam 6 saat kaynadı. Etleri kemiklerinden kendi kendine ayrılıyor şu an. Bu kadar uzun süre kazanda kaynamasından dolayı.
Bir kelleden çıkan eti kendin bak gör ne kadar et çıkıyor bir kelleden.
Evet arkadaşlar, şöyle kelleden
Daha da orası dolu.
yaklaşık 10 kişiyi doyurur.
Fazla ne 10 kişi ya, burada 6-7 kilo et var.
Evet, şimdi yaptığın dil mi?
Bu dili yaptık. Şimdi bu arka sırt tarafı, şey, boyunu kestiğimiz yerler.
Bunu daha önce yapıyor muydun ustam?
Çok. Devamlı her sene yaparım İzmir'de ben esas.
Evet.
Bunu ne yapıyorum? 3 tane kelleyi kaynatıyorum. Ondan sonra bunları dilim dilim paket yapıp dondurucuya atıyorum. Çıkarıp çıkarıp yiyoruz söğüş.
Besin kaynağı, lezzet deposu diyelim arkadaşlar. Bize afiyet olsun, size de iyi seyirler diliyoruz. Evet arkadaşlar, akşam bahsettiğimiz kelle etimizi şu an yemeğe hazırlanıyor ustamız. Evet ustam, bu kaç kişiye yetecek?
30.
Ustamız soğanını koydu.
Üzerine domates.
Ay yavrum, yeme de yanında yattı lan bunu. <laughs> Tuzunu atıyoruz şefim. Ondan sonra pul biber, acı sevenlere. Kimyon, karabiber.
Evet, ustamızın hazırlamış olduğu kelle etinden içine söğücünü de koydu. Bakalım lezzeti nasıl olacak. Şöyle bir ağız tadına bir bakalım.
Çok soğan koyma o kadar.
He?
O kadar koyma soğan.
Soğanı severim ben.
Şey, tam seven de şeyini kaybeder. Kellenin özelliğini kaybeder.
Ustam,
Kelle lezzetini alamazsın. O kadar basit.
eline sağlık, mükemmel olmuş.
Afiyet şeker olsun.
Arkadaşlar, kelle etini size böyle tavsiye ediyorum.
Baharatları bir alalım abi. Baharatları.
Domatesini koy. Sessiz çekim olur lan.
Evet, ustamız maşallah bu işte gerçekten maharetli. Evet, nasıl olmuş abim kelle?
Vallahi çok güzel. Eline sağlık Nurettin abi.
Afiyet şeker olsun.
Geçen gün anlattığın kadar ağzımın suyu akmıştı.
Bunu
Şu an <laughs> onun gereğini yerine getirdin. Teşekkür ediyoruz.
Ustam, artık sen Bünyamin Bağcı Anadolu'dan Manzaralar YouTube kanalında tescillendin. Gelen teklifleri geri çevirmiyorsun.
evet.
Şöyle hala gelecek arkadaşlara söğüç hazırlıyor. Hazır.
Hazırlığımızı yapıyoruz.
Evet, şimdilik görüntülerimiz buradan sona eriyor arkadaşlar. Bünyamin Bağcı Anadolu'dan Manzaralar YouTube kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyoruz. Hayırlı vakitler diliyoruz.